Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bir yabani buğdaygil çim türü değerli arkadaşlar. Kaz çimi veya kazotu olarak bilinen bir bitki. Doğal alanlarda yetişiyor. Yaklaşık 45-50 santimetrede boylanabilir. Gördüğünüz gibi yazın püsküller şeklinde çiçekler oluşturur ve bu şekliyle bitkiyi tanıyabiliriz. Bitkinin tohumları arkadaşlar hemen şunlar biraz daha olgunlaşınca çiçekte şu anda ve bu tohumları pişirilerek tüketilebilir. Bununla birlikte yeni sürgünleri, şunlar eskimiş ancak bitki yeni sürdüğünde hemen şu alt kısımlarında var. Bu yeni sürgünler pişirilerek tüketilebilir. Asıl bunun kullanılan kısmı birazdan söküp bakacağız arkadaşlar. Kök kısmı. Kök kısmının bazı şifalı özellikleri mevcut. Özellikle idrar söktürücü, ateş düşürücü ve öksürük giderici olarak Anadolu'da çokça kullanılmış. Bazı bölgelerde de halen halk hekimliğinde kullanılıyor kazotu. İşte bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunun kökünü sökelim. Hem kökünün nasıl olduğunu görelim hem de nasıl kullanılacağını kısaca sizlere tarif edelim. Evet arkadaşlar, işte bitkinin toprak altından söktüğümüz kök kısmı bu püskülleriyle birlikte toplanıyor ve kullanılıyor. Bu arkadaşlar suda kaynatılıyor. Suda kaynatıldıktan sonra özellikle karaciğer hasarı tedavisinde kullanılıyor. Yani karaciğerinde sıkıntı olanların bu kazotunu toprak altından söktükten sonra kök kısmını suda kaynatıp içip karaciğer hasarını onarıyor. Yaptığımız araştırmalarda özellikle Orta Anadolu'da çokça bu otun bu şekilde kullanıldığını gördük, tespit ettik. Sizlerle de paylaşmak istiyoruz. İşte doğal ortamlarda bulunan kökü karaciğer hasarını onaran kaz otu veya kaz çimi bitkisi, bilimsel ismi de Eleusina indica olarak geçmekte.